Merhaba arkadaşlar. Toprak Yayıncılık TYT Türkiye Geneli 2 denemesinin geometri sorularını çözüyoruz bu videomuzda. 31. sorumuz. İlk geometri sorusu şekil 1'de bir yüzü mavi diğer yüzü turuncu renkte olan üçgen şeklinde kağıt parçası verilmiştir. ABC ikizkenar üçgen AB AC eşit. ABC 25 derece denilmiş. Şimdi devam etmeden buradan neler söyleyebiliriz ona bakalım. Şurası da 25 derece ve A açısının tamamı arkadaşlar 130 derece diyebiliriz. Bakalım devamında diyor ki ABD üçgen şeklindeki kısım AD boyunca katlandığında şu soldaki kısım arkadaşlar katlandığında B üssü noktasına geliyormuş. B noktası bir açı verilmiş 30 derece, X açısı kaç derecedir denilmiş. Bu katlama sorularında her zaman olduğu gibi arkadaşlar katlanmış kısmı gerisin geriye açıyoruz. Şöyle açtık. Burası B. Şimdi AB uzunluğuyla AB üssü uzunluğu eşit. Dolayısıyla ikizkenarlıktan ötürü AC uzunluğu da buna eşit. Bildiğimiz açıları yazalım. Şurası 25. Şurası 25 dedik. Başka ne biliyorum? Katlandığında B, B üstüne gittiği için burası da 25 oldu. 30 25 daha 55 oldu. Burası da 55 oldu arkadaşlar. Şu açıya 70 derece kaldı. Başka ne söyleyebilirim? Şurada oluşan B üssü DC üçgeninden de 55 25 daha 70 80 110, burası da 70 oldu. Şimdi aslında yeterli veri var. Ama şöyle gösterelim arkadaşlar. Şimdi şu 70 derece ile bu 70 derece ikisi de BC'yi görüyor. Bu 25 derece ile bu 25 derece ikisi de AD'yi görüyor. Yani aslında şurada bir kirişler dörtgeni var diyebiliriz. Şurada bir kirişler dörtgeni var diyebiliriz. AB üssü CD kirişler dörtgeni oldu. Dolayısıyla aynı uzunluğu gören açılar eşittir. Bakıyorum DC'yi gören açı 30 ise şurası da 30 derece oldu. Tamamı 130 dereceydi. Dolayısıyla buraya da 100 derece kaldı. X açısı 100 olmuş olur. Cevabımıza H seçeneği diyebiliriz. 2 1'de üst üste konulmuş iki tane dikdörtgen prizması şeklinde kutunun yandan görüntüsü verilmiştir denilmiş. Birer dikdörtgen denilmiş kutular. BCCK 12 birim alfa açısı verilmiş. Şekil 1'de O noktasında dönebilen bir çubuk K noktasında üstteki kutuya değdiğinde şöyle şekil 1'deki durumda tanjant alfanın 12 bölü 5 olduğu söylenmiş. Şimdi arkadaşlar tanjant alfa 12 bölü 5 ise şuraya K dersem 24 bölü K'nın 12 bölü 5 olması lazım. Yani buradan K'nın 24 10 olduğunu söyleyebiliriz. 10, 24, şurası da 26 oldu. 5, 12, 13 üçgenin iki katı. Dolayısıyla OP uzunluğu arkadaşlar 30 olmuş oldu. Diyor ki kutu bir miktar çekildiğinde P noktası Üstteki kutunun K noktası ile P noktasında çakışmış. Yani P noktası şeye gelmiş, şuraya kaymış. Dolayısıyla şu çubuğun tüm uzunluğu haline gelmiş. 26 artı 4'ten burası 30 olmuş arkadaşlar. Kaç birim sola kaymıştır diyor. Şöyle çektim. 12 12 burası 24 değişmedi tabii ki de. 24 30 bize şu uzunluk lazım. Arkadaşlar 30 5'in 6 katıdır. 24 4'ün 6 katıdır. Burası da 3'ün 6 katına 18'dir. Az önce 10'du. Şimdi 18'di. Dolayısıyla 8 birim kaymış diyebiliriz. Sorumuzun cevabına D seçeneği demiş olalım. ABC dikdörtgenin içine AEFK ve TELP eş dikdörtgenleri aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. TK noktaları arasındaki uzaklık ile P ile B noktaları arasındaki uzaklık eşit. Şimdi TK arasındaki uzaklık ile arkadaşlar P ile B noktaları arasındaki uzaklık eşitse hemen aklımıza gelen şuradaki dik üçgenlerde eşlik aramak ya da benzerlik aramak. Şimdi şu uzunluğa arkadaşlar B dedim. Şu kısma, şu PF kısmına, şu kısma da A dedim. Dolayısıyla dikdörtgenin uzun kenarı A artı B kadar oldu. Yani burası da A artı B kadar oldu. Şu uzunluk da A artı B kadar oldu. Şu üçgenle şu üçgene baktığımızda arkadaşlar bu üçgenlerin eş üçgenler olduğunu söyleyebiliriz. Burası da A artı B kadar. Kısa kenar burası A kadar. Dik kenarlara bakarsak B'ye A artı B olduğuna göre eşlik diyelim. Burada eşlik var. B 90, A artı B kenar açı kenar eşliği diyebilirim. Burada da A artı B 90. Şuranın arkadaşlar B olması lazım. Şimdi AE bölü AB oranı denilmiş. Arkadaşlar AE uzunluğu ne oldu? A artı B oldu. AB uzunluğu da şurası 2A artı 2B oldu. Dolayısıyla istenen oran 1 bölü 2'dir. Cevabımız C seçeneği olmuş olur. 34. soru şekil 1'de yere dik konulan plaj şemsiyesi verilmiştir diyor. AP PB dik, AP B PB'ye eşit ve PH 10 birim. Yani şu çubuğun tamamı arkadaşlar 10 birim. Şurası, buna dikkat edelim. AP ile de PB birbirine eşit. Şimdi diyor ki biraz yatınca A üssü B üssü noktaları olmuş. Bunların da yerden yükseklikleri 2, 6. Olduğuna göre PB kaç birimdir? Şimdi ilk etapta arkadaşlar belki şuradan şöyle bir yamuk düşünebilirsiniz falan ama şu iki uzunluğun eşit olmasını ben nasıl kullanırım diye düşündüğümde yukarıdaki sorudaki gibi aslında şöyle tamamlayıp eş üçgenler yaratmanın en mantıklısı olduğunu gördüm. Açıları yerleştirelim. Şu açıya alfa dedim. Şu açıya beta dedim. Arası 90 olduğu için burası alfa oldu. Şurası beta oldu. Ve şu uzunluk PH tamamen arkadaşlar şu uzunluklara eşittir. Yani 10 olması gerekir. Burası 4'tür. Burası 8'dir. Üçgenler eş olduğu için yine burada eşlik var. Açı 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 eşlik diyebiliriz arkadaşlar. Açıları eşit ve 90'ın gördüğü kenar uzunlukları da eşit. O zaman alfa 8'i görüyorsa burada alfa 8'i görecek. Uzatmayalım. Buradan 4, 8, 1, 2 kök 5'ten ya da Pisagor'dan PB uzunluğuna 4 kök 5 diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olmuş olur.
6 tane eş eşkenar dörtgen aşağıdaki motif oluşturulmuştur. Motifin alanı 48 kök 3 olduğuna göre AK arasındaki uzaklık kaç santimetre denilmiş. Şimdi arkadaşlar bu eşkenar dörtgenlerin şu köşegenlerini çizdiğimizde bakın ne oluşuyor? Şu uzunlukların da her biri tabi eşit olduğu için arkadaşlar şurada bir düzgün altıgen oluştu. Düzgün altıgen diyelim. Şimdi alanlara bakalım arkadaşlar. Şu alana A dersem şu alanların her biri A. Yani bir tane eşkenar dörtgenin alanı 2A olur. Motifin alanı 6 tane olduğu için, 6 tane eş eşkenar dörtgen olduğu için şu arkadaşlar 12A olmuş olur. 12A 48 kök 3 ise A dediğimiz uzunluk arkadaşlar 4 kök 3'tür. A dediğimiz uzunluk 4 kök 3'tür. Peki bana ne lazım? Bir uzunluk bulmam lazım arkadaşlar. Ne diyebilirim? Şurada aslında bir eşkenar üçgen olduğunu söyleyebilirim. Ya da işte düzgün altıgenden de gelebilirim. Eşkenar üçgenden gelelim. Şu uzunlukların her birinin eşit olduğunu söyleyebiliriz. O zaman ben diyorum ki A kare kök 3 bölü 4'ün 4 kök 3 olması gerekir. Buradan kök 3'ler gitti. A kare 16'dır arkadaşlar. A dediğimiz uzunluk 4'tür. Şimdi geldi AK arasındaki uzunluğu bulmaya. Şu eşkenar üçgenlerden birini şöyle büyüttüğümüzde şunu söyleyebiliriz. Burası 4 ise dik indirdiğimde 2, 2 olacak. Burası 4 olacak. Yani şu yükseklik 2 kök 3 oldu. Dolayısıyla A'dan K'ya doğru çizdiğimizde şöyle bir durum oluşur arkadaşlar. A'dan K'ya doğru çizdiğimizde. Bakın şurada da gösterelim. Şöyle çizdiğimde şöyle bir de yükseklik gelecek. Şurası dik dedim. Şurası 2, 2 diye ayrıldı. Şimdi burada 1, 2, 3 tane şu 2 kök 3'ten var. Yani 6 kök 3 oldu. Burayı da x dersek Pisagor'dan 6 kök 3'ün karesi 108, 2'nin karesi 4'ten x kare 112'dir. 112'de 16 çarpı 7'den 4 kök 7 olarak kök dışına çıkar. Cevabımız B seçeneği olmuş olur. 36. soru denemenin güzel sorularından biri. ABC'de deltoidi C noktası etrafında saat yönünde şöyle 60 derece döndürülmüş. Bu uzunluk 12 verilmiş, 150 derece demiş. A ve A nokta arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi ilk etapta bu 150 falan ne işimize yarayacak diye düşünüyor olabiliriz. Arkadaşlar deltoidde hangi kenarlar eşit? AB ile AD eşit. Şunu çizdim. Dolayısıyla bu açıortaydır. Yani şurası 75 15 oldu. 75 15 90 üçgeninde arkadaşlar burası da diktir. H'a 4H. Burası 6 ise şu uzunluğun kesinlikle 24 olduğunu söyleyebiliriz. Aynısından burada da var. Aynı uzunluktur ve bunların arası dönme açısı kadardır. Yani başka bir ifadeyle şurası 60 derecedir. Burası da 24'tür. Birleştirdiğimizde arkadaşlar bir eşkenar üçgen oluşur. AA üssü uzunluğu da 24 olacaktır. Cevabımız B seçeneği olmuş olur.
Bu dediğim soru aşağıda iki yamuk ve bir dikdörtgenden oluşan şeker paketinin görseli verilmiştir. Eş ikizkenar yamuklar denilmiş. Uzunluklar verilmiş, eşitlikler verilmiş. İkizkenar yamuk olduğu için şunlar eşit, şu uzunluklar eşit. 6, 12, 10 verilmiş. Şimdi AK ve CT kenarları AC doğrusu üzerinde. Yani şurası şöyle T, C, AK arkadaşlar doğrusal. Burayı böyle doğrusal götürmüş olalım. Benzer şekilde bunun da doğrusu olduğu söylenmiş. Burayı da böyle doğrusal göstermiş olalım. Diyor ki KL noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Yani şu uzunluk merak ediliyor. Şimdi enteresan bir soru. Önce onu söyleyelim. Arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. 6'ya 10 olduğuna göre şuradan şöyle bir ben bir yükseklik çizsem. Şunlar paralel olduğu için şurası 3K olur. Şurası 2K olur. Bunu söyleyebiliriz. 3K'ya 2K. Aynı mantıkla arkadaşlar diğer taraftan da buna benzer benzerlik yazmaya çalışalım. Şu 3K'ya 2K olduğuna göre şunlar da 3A'ya 2A olur. Şunlar da paralel olacaktır. O halde 3A'nın 5A'ya oranı 12'nin KL'ye oranı olacaktır. Buradan KL uzunluğunu 20 birim olarak buluruz. Cevabımız A seçeneği diyebiliriz. Aşağıda bir akıllı saatin yürüyüş moduna geçtiğindeki durum verilmiştir. Şurası başlangıç noktası, yön, varış noktası iki nokta arasında doğrusu olarak gidilen kilometre, Nisan ve Meva'nın saatleri gösterilmiş. LM noktaları arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Şimdi ikisi de aynı noktadan başlamış. İkisi de K noktasından başlamış. Nisa güneye doğru gitmiş. Şimdi K noktası şurası olsun arkadaşlar. Nisa güneye doğru 7 gitmiş. Şurası Nisa'nın gittiği yer olsun. Bakın güneyi tam olarak şöyle şuradan K noktasını burası aldım. Bu kuzeyin K'sı, bu noktanın K'sı. Şöyle güneye geldim. Burası 7. Nereye vardı? L noktasına vardı. Meva da aynı noktadan K'dan güneybatıya gitmiş. Bakın şöyle ve şunların açıortay olduğuna dikkat edelim. Şurası 45. Ne kadar gelmiş? 3 kök 2 gelmiş. Şurası da L. Özür dilerim M. L, M arasındaki uzaklık soruluyor. Direkt olarak 45 kullanmak için şöyle bir dikindirdiğimizde 3, 3 oldu. Şuraya 4 kaldı. Bunu çekersek 3, 4, 5 üçgeninden cevabımız D seçeneği 5 diyebiliriz. 39. soru küp şeklindeki standart bir zarda küpün karşılıklı yüzeylerine gelen sayıların toplamı 7 bilgisi verilmiş. Şimdi bu bilgi verilmeyebilir arkadaşlar. Bazı sorularda verilmiyor. Aklımızda bulunsun. Bu gerçekte olan bir bilgidir. Şekildeki zarda 3'ün karşısında 4, 2'nin karşısında 5 vardır. 1'in karşısında dolayısıyla 6 olduğunu söyleyebiliriz. 3 eş zar şekil 2'deki gibi yapıştırılıyor. Birbirine temastan yüzeylerdeki sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar birinci zar için baktığımızda şimdi 1 yukarıda. 1'in karşısında ne var? 6 var. 3, 3'ün karşısında ne var? 4 var. Demek ki şu yüzlerde yani yanda ya 2 var ya 5 var. Şimdi birinci zardan Şu birinci zar olsun, şu ikinci zar olsun, şu üçüncü zar olsun. 2 veya 5 gelecek. Üçüncü zardan ne geleceğini biliyorum. 4'ün karşısında 3 var. İkinci zardan arkadaşlar 2 burada 4 burada olduğu için yani 4 ve 2 5'li durum gidecek. 1 ve 6 gelecek. Yani birbirine temas eden yüzeyler diyor ya zaten 1 6 ya da 6 1 fark etmez. Dolayısıyla arkadaşlar 3. zarda kesinlikle 3 vardır. Birinci zar, ikinci zarda 1 ve 6 vardır. İkinci zardan ya 2 gelir ya da diğer durum 5 gelmesidir. Bakalım 4, 6, 10, 2 daha 12 olabilir. Şuradan baktığımızda 6, 5, 11, 12, 3 daha 15 olabilir arkadaşlar. Seçeneklerde 15 olduğu için cevabımıza C seçeneği diyebiliriz. 40. soru videomuzun son sorusu. Aşağıda EFGH yüzeyinin ağırlık merkezi T noktası olan dikdörtgen prizması verilmiştir. Uzunluklar verilmiş. TAB üçgenin alanı kaçtır? Burası ağırlık merkezi olduğuna göre arkadaşlar tam dik indirilme tabanın ağırlık merkezine düşecektir ve burası 12'dir. Tabanın ağırlık merkezine düştüğüne göre bunun kenarları uzaklığı kenar uzunluğunun yarısı kadardır 1'e 2 orandan. Şurası da 5'tir. T'den şu noktaya çizdiğim dikme ayağı arkadaşlar AB'ye dik olacaktır ve şurada havada duran 3 boyutlu duran dik üçgenden ötürü 5, 12, 13 üçgeninden burası da 13'tür. Dolayısıyla alan TAB 24 çarpı 13 bölü 2'den 12 çarpı 13'ten 156 santimetre kare olacaktır. Sorumuzun cevabına B seçeneği diyebiliriz. Böylelikle Toprak TYT Türkiye Geneli 2'nin sorularının çözümünü tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.